Merhaba sevgili terazi burçları. Bu hafta sizlerin duygusal anlamda desteğe ihtiyacınız olacak sevgili teraziler, yükselen teraziler. E, ayın Yengeç burcunda olması sizde ev aile konularının e, gündemde olmasını sağlayacak. Aynı zamanda gökyüzü e, para konularında, iş konularında, e, kariyer alanlarında şanslı olduğunuzu söylüyor. E, olumlu gelişmeler yaşayacağınızı gösteriyor. E, bu hafta e, disiplinli <clears throat> bir şekilde hareket ederseniz sorumluluklarınızı yerine de getirebilirsiniz diyeceğim. <laughs> E, ancak e, Güneş'in Neptün'le olan e, zorlu bir açısı var. Bu da dikkatinizin biraz dağılabileceği anlamına geliyor. E, İlişkiler, e, sosyal bağlantılar bu hafta ön plana çıkacak. E, duygusal anlamda biraz hassasiyet gösterebilirsiniz. <clears throat> Diğer taraftan Ayın Uranüs ile e, uyumlu açısı olacak. Beklenmedik e, güzel gelişmeler, e, deneyimler e, açık olabilirsiniz. E, haftanın ortasına doğru <laughs> biraz zorlanabilirsiniz diyeyim. <laughs> E, sevgili arkadaşlar, e, zorlanabilirsiniz e, hafta ortası, yani bu işte zaman. E, yaz mevsiminin başlangıcı zaten e, yirmi bir Haziran. E, biraz kendinizi bir değişim şeye giriliyor ya arkadaşlar, artık sonbahar, ilkbahar çıkışı oldu, yaz, yani bir enerji değişim dönüşümü yaşanıyor aslında. <clears throat> O yüzden e, burçları da etkileyebilir haliyle. Yani duygusal durumlarda dalgalanmalar e, olabilir bu geçişte. E, diğer farklı geçişler de var tabii. Allah yardımcımız olsun. E, hassas hissedebileceğiniz bir zamanda olabilirsiniz bu hafta ortası. Diğer taraftan Merkür Mars uyumlu açısı var. E, bu da <coughs> pardon.
Düşüncelerinizi daha açık, net e, ve cesurca ifade etmeniz. Hafta sonuna doğru ilişkiler e, romantizm odaklı gelişebilir. Ayın Aslan Burcu'nda ve Venüs ile birleşimi. E, burada da işte eğlence, e, e, keyif ve yaratıcılık enerjisi e, artı, arttırır. E, sevgi enerjisini arttırır. Ayrıca duygusal enerjiniz <coughs> pardon, tutkunuz da ortaya çıkabilir duygusal enerjinizle beraber. E, Ay Merkür ile uyumlu açısı olacak. E, bu da iletişim becerilerinizi, zekanızı kullanmanızda e, yardımcı olacaktır. E, diğer taraftan işte duygularınızı <clears throat> daha e, analitik bir şekilde takip edebilirsiniz. E, duygularınıza e, anlam verebilirsiniz bu şekilde. Yani e, kendiniz de analiz edebilirsiniz bu kavramla beraber. Diğer taraftan aile büyükleriyle e, ilgili maddi manevi bir e, destek olabilirsiniz. E, diğer e, yardım konusunda elinizden geldiğinizde e, yapabilirsiniz. Para konularını, para harcama konularında da biraz dikkatli olmanızda e, fayda var. E, sevgili yükselen teraziler, diğer taraftan kariyer alanında belki işle ilgili değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz. E, işte büyüklerinizle ilgili e, büyüklerinize zaman ayırma e, bir durum e, meydana gelebilir. <coughs> Sağlık konularıyla ilgili ya da maddi konularla ilgili e, büyüklerinize destek olabilirsiniz ya da onun bakımını üstlenebilirsiniz sevgili terazi burçları. E, ondan sonra sosyal alanlarla ilgili, sosyal alanlara yardım olarak sosyal alanlara da yönelebilirsiniz. Yani yardım yelpazesini biraz daha e, genişletebilirsiniz sevgili terazi burçları. E, günlük rutinlerinizde daha önceden halletmediğiniz e, konular e, bu hafta size bazı zorluklar da çıkartabilir. Haberiniz olsun.
Evet, sosyal e, etkileşimler, ilişkiler e, bu hafta ön plana çıkacaktır. E, Ay Aslan Burcu'nda Venüs ve Mars ile kavuşum. E, bu da romantik ortamlar e, verebilir. E, diğer taraftan iletişim becerileriniz e, yükselecek ve güçlenecek. E, Ayın Uranüs ile zor açısı var. Bu da ani beklenmedik e, durumlar, olaylar e, olabilir e, söylüyor. Ay pardon. <laughs> E, hafta biterken yeni düzenlemeler yapabilirsiniz hayatınızda, işinizde. E, işleri e, tamamlama isteyebilirsiniz yarım bıraktığınız. E, ayrıca Güneş'in Ay ile uyumlu açısı e, gözüküyor. Bu da duygusal olarak dengeli olmanızı sağlayacak. E, ilişkilerde tabii bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. E, bu. E, bunu atlatabilirsiniz bence. E, Ayın Başak Burcu'nda Satürn ile karşıtlığı olacak. Bu da sorumluluklarınızın e, farkında olmanız anlamına geliyor. E, sorumluluklarınızın farkında olacaksınız. Pozitif düşünce ve içsel büyüme e, için e, fırsatlarınız olacak Başak Burçları. <clears throat> Evet, diğer taraftan e, sosyal alanlarda e, e, çevrenizle ilgili, sosyal e, alanlarınızla ilgili e, bazı konularda, yani duygusal olabilir, e, ondan sonra iletişimsel olabilir, ufak tefek e, kırgınlıklar e, konusu olabilir ama e, o kadar önemli değil. E, e, sevgili Başaklar, ben e, güzel e, bir hafta e, deneyimleri yaşayacağınızı düşünüyorum. E, başka ne diyebilirim? E, ev konularıyla ilgili e, yeni gündemleriniz olabilir. E, fırsatları e, değerlendirebilirsiniz. İlham verici konularla ilgilenebilirsiniz. Belki bir yazı gibi konular olabilir sevgili Başaklar. Hoşça